Bugün senin yüzünden yerin dibine girdim. Kana Hanım seni hizmetçi kız sandı. Hep kıyafetin yüzünden. Çabuk git değiştir şunu.
Anne, ben sadece kıyafet yarışmasına hazırlanıyordum. Hepsi bu.
Kıyafet yarışmasına Ichcha olup mu gideceksin? Bana söyleseydin seni doktor yapardım ya da sana güzel bir şeyler verirdim. Böyle mi olmak istedin yani? Bana hep soruyorsun neden İtça'dan uzak tutmaya çalışıyorsun diye. İşte bu yüzden.
Divya, neden bu kadar dert ediyorsun anlamıyorum doğrusu.
Ah.
Ne olmuş yani Tapasya yarışma için Ichcha'nın kıyafetini giydiyse?
Sen ne diyorsun?
Ben doğruları konuşuyorum. Benim kızım yarışmada birinci olmak istiyor. O bunun hakkı. Öyle değil mi canım? Gel biraz yanıma. Bakayım kızım nasıl olmuş. Kanna Hanım seni bu kıyafetlerle tanımadıysa o zaman iyi bir seçim yaptın demektir canım kızım.
Hı hı.
Harika. Böylece seni hiç kimse tanıyamaz.
Baba, yarışmada birinci olacağım ben.
Kesinlikle kızım birinci olacak. Buna inanıyorum. Evet. <laughs>
Annem gelmeden bu kıyafetleri değiştirmem gerekiyor.
Ichcha?
Ichcha, Tapasya'nın giysilerini giymişsin. Kimseden izin aldın mı sen? Ha? Ichcha, sana bir şey soruyorum. Cevap ver.
Anne lütfen yapma. O benim giysilerimi giydi. Bana da kendi giysilerini verdi.
Ne? Kendi kıyafetlerini ona verip sen de onunkilerle mi dolaşıyorsun? Ha? Hiç, hiç utanmıyor musun? Nasıl böyle bir şey yaparsın? Hem hanımefendi öğrenirse ne olur biliyor musun?
Anne, ben almadım. O vermek için ısrar etti. Benim elbisemi istediğini söyledi bana. İçe olarak okula gitmek istiyormuş anne. Sana doğruyu söylüyorum. Yemin ederim anneciğim.
Ne?
Ayakkabılarımı da aldı. Her şeyi aldı. Çünkü okulda kıyafet yarışması varmış. O yüzden aldı. Ve bugün benim giysilerimle okula gitti.
Ichcha, bu sefer Tapasya'nın kıyafetlerini giymişsin. Ama bir dahaki sefere asla böyle bir şey yapma. Yoksa...
Anne, o benimkileri giyiyor. Ben neden onunkileri giymiyorum?
Yeter. Söyledim ya, giyemezsin diyorsam giyemezsin.
Anne, bana yakışmamış mı? Ha? Herkes bana iltifat etti. Arkadaşlarım, öğretmenler.
Kes! Ichcha, bunlar senin kıyafetlerin değil kızım. Böyle şeyleri ancak annen sana aldığı zaman giyebilirsin. Hı? Bunlar Tapasya'nın kıyafetleri.
Ama anne, aynı tapuya benzedim değil mi?
Ichcha, Tapasya'nın giysilerini giyerek Tapasya olamazsın. Hı?
Ama neden anne?
Cevabı şu, senin annende o kadar para yok. Elimizde ne varsa biz onunla yetinip mutlu olmalıyız kızım. Git. Git üstünü değiştir hadi. Sen benim dediğimi anlamıyor musun ha? Git!
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।